Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle yks 2023 adına sınıf öğretmenliği için kaç net yapmalıyız? En az kaç net, en fazla kaç net yapmalıyız? yks 23 2023 rehberlik köşemiz başlıyor arkadaşlar. Sizlerle rehberlik köşesinde bir sürü konuyu konuşacağız. İlk başta branşları burada baz alacağız arkadaşlar ve branşları tek tek öğreneceğiz. Mesela hukuk için, tıp için, mühendislik için, okul öncesi öğretmenliği için ne kadar netler yapmalıyız, ne kadar çalışmalıyız arkadaşlar, hangi konuya, hangi derse nasıl çalışmalıyız, rehberlik köşemizde bunları göreceğiz. Lütfen siz de destek olabilmek adına kanalımı beğenmeyi, arkadaşlarınızı takip etmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Hadi hep birlikte yks 2023 rehberlik videolarımız sınıf öğretmenliği ile başlıyor. En az kaç net yapmalıyız, nasıl çalışmalıyız, hep birlikte bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun için 4 farklı üniversite göreceğiz sizlerle. Netleri çok yüksek olan üniversiteler ve çok düşük olan üniversiteleri göreceğiz sizlerle ve ortalama düzey üniversiteleri göreceğiz. 4 farklı üniversiteden bunları göreceğiz. Bu veriler arkadaşlar YÖK Atlas'tan alınmış verilerdir. Yani kendi uydurduğum bir veriler değildir diyeceğim. Şimdi hep birlikte başlayalım. Bakın alttaki notu lütfen okuyun. Üniversiteye yerleşen son kişinin netleri baz alınmıştır. Lütfen dikkat edelim. Çünkü daha yüksek netler karşımıza çıkıyor ki çıkacak tabii ki. Bunlar arkadaşlar sınıf öğretmenliği için hangi üniversite? Mesela birinci üniversitemiz Marmara Üniversitesi. Marmara Üniversitesi'nde yerleşen birinin son netleri arkadaşlar. Son kişinin yerleşen netleridir diyoruz. Bakın TYT Türkçe'den, matematikten, sosyalden ve fenden ne kadar net yapmış? TYT Türkçe'den 30-25 net yapmış ki gayet iyi arkadaşlar. Matematikten 4,5 net. Siz bunu tabii ki de yükseltebilirsiniz. Sosyalden 16,5 net gayet iyi. Özellikle eşit ağırlık öğrencisi için harika bir net. Ve yine fenden de 6,5 net harika bir net. Hocam ben fenden 6,5 yapamıyorum. Matematiğe yöneleceğiz. Matematiğe yöneleceğiz arkadaşlar. Yani 6,5'u oradan ne yapacağız? Matematiğe alacağız. 10-15 olacak matematiğimiz. Yine Türkçe 30 civarı bizim için çok çok iyidir. Bakın Marmara Üniversitesi için son kişinin girdiği veriler bunlardır. Peki hocam kaç net var toplam? TYT'si 57,5 net. 57-75. AYT'ye bakalım bir de. Edebiyatı, matematik, tarih ve coğrafya birine bakıyoruz. Edebiyat 19 net. 24 soruda 19 net. Ya, gayet iyi. Matematik 8 net ki AYT matematikte 40 soru var. 8 net. Tarih 5.25 arkadaşlar. Yine gayet iyi 11 soruda. Coğrafya 4.75 ve toplam neti kaçmış? 37 neti var arkadaşlar diyeceğiz. Peki hocam ben AYT'm çok daha iyi, matematikte çok daha fazla yaparım diyorsanız kesinlikle sizin için çok iyi arkadaşlar burada. Bu netleri baz almayın. Bunların üstüne çıkmaya çalışın. Örneğin TYT'de taban netiniz 60 olsun arkadaşlar. AYT'de de taban netiniz 40 olsun. Eğer Marmara Üniversitesi istiyorsanız. Neden hocam? Çünkü arkadaşlar sınav bazı yıllar çok kolay, bazı yıllar zor oluyor.
Zor sınavda siz daha az net yaparak daha yüksek seviyelere ulaşıyorsunuz. Ama maalesef ki kolay sınavda, ki geçen seneki sınav kolaydı ve kolay sınavda çok fazla net yaptığınız takdirde iyi sıralamalara yerleşemiyorsunuz. Bunun sebebi yığılmadır arkadaşlar. O yüzden baktığımızda TYT için Marmara Üniversitesi 60 netiniz olsun arkadaşlar. AYT için de bir 40 neti cebinize koyun, rahatlayın arkadaşlar. Peki hocam ben ortalama düzey bir üniversite istiyorum diyorsanız Balıkesir Üniversitesi, kendi üniversitemde Balıkesir Üniversitesi'ydi. Ben de burada okumuştum. Bir de bunun netlerine bakalım. Bakın TYT Türkçe yine 28.75. Yani 25 üstü olsun arkadaşlar TYT Türkçeniz. Matematik 12. 10'u üstü olursa gayet iyi bir nettir arkadaşlar. 10'u geçerseniz matematikte. Sosyal 11. Tabii ki de çok düşük. Bir eşit ağırlık öğrencisi için sosyal 11 gerçekten düşük değerli arkadaşlar. En az bir 14, 15, 16, 17 sosyal netinizin olması lazım. Fen net 0. Hocam ben 3-4 tane fen net yapabilirim. Gayet iyi yaparsınız ve mutlaka da yapın, çalışın arkadaşlar fene. En azından 3-4 net yapacak yeri yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Toplam neti kaçmış? 51.75 diyoruz. Hemen şöyle AYT'ye bakalım mı? Edebiyat 15.25. AYT matematik gayet güzel net. Özellikle eşit ağırlık öğrencisi için 10.5, AYT'de 11, 12 yani 15 net civarında olsun değerli arkadaşlar. Tarih 1 neti 5. Tabii 11 soruda 5 net birazcık az ama coğrafya 2.25. Tabii ki de bu da az arkadaşlar. Sizin tarih ve coğrafyanız çok iyi olması lazım AYT'de. Bu size puan getiriyor. Toplam netimiz 33 net. Bakın bir ortalama düzey üniversite için Balıkesir Üniversitesi sınıf öğretmenliği için netler bu şekilde. Yapılabilecek netler arkadaşlar. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Yapabileceğinize inandığınız takdirde emin olun şu netleri yaparsınız. Daha da iyisini yaparsınız arkadaşlar. O yüzden kendimize inanıyoruz, güveniyoruz. Yapabileceğinize inanın ve sınıf öğretmenliği için bizim de meslektaşımız olacaksınız. Biz de öğretmeniz, siz de öğretmen olacaksınız inşallah uzun yıllar sonra. Peki bakalım başka ne üniversitemiz var? Bir de Kastamonu Üniversitemize bakalım arkadaşlar. Son kişi nasıl yerleşmiş? Şimdi şöyle size bunlar şey versin arkadaşlar. Farklı üniversitelerde hangi netlerle yerleştiriyor size kesinlikle bir yol çizmenizi sağlar. Eksikliğinizi tamamlamanızı sağlar. Örneğin hocam matematikte 11.25 yapmış. Ben matematikte 5-6 netteyim. Kesinlikle matematiğinizi, TYT matematiğinizi onun üstüne çıkarın. Bakın hepsi onun üstünde. Sosyal 13 net. İdeal mi? Evet ama 15 üstüne çıkartmaya gayret edin sosyalinizi. Siz eşit ağırlık öğrencisiniz. Sosyal sizin kaleniz olacak. Fende 0 net. Hocam feni ben yaparım. En az bir fende 4-5 net hedefiniz olsun değerli arkadaşlar. Hocam ben eşit ağırlıkçıyım nasıl çalışacağım demeyin. 5 net en azından hedefiniz olsun. Çünkü sizin için çok önemli. Toplam 55 net var.
Bir de AYT'ye bakalım şöyle. Bakın 15-50 edebiyat ideal 16-17 olabilir. Matematik 9-75. Bakın TYT AYT matematik 10 civarı. AYT matematikte de 10 civarı, 10'un üstünde olsun. Sizi çok öne atacak eşit ağırlık öğrencisini. Tarih 1'de 2 net. Tabii ki de çok düşük. En az bir 7 net 6 net olması gerekiyor. Coğrafya 1'de ise 2,5 net. Bakın bu tarih coğrafyayı çok fazla çalışmamış arkadaşımız. Tabii ki de tarih coğrafya arkadaşlar sizin kaleniz. AYT'de özellikle 11 tarih 6 toplam 17 sorunuz var sizin buradan. 17 soruda en az bir 13-14 net çıkarmanız lazım. Çok çok iyi olması lazım arkadaşlar. Ve yine bakıyorum 38,5 bir neti görüyoruz arkadaşlar. Kastamonu Üniversitesi için bunu görüyoruz. Ve yine son üniversitemizde değerli arkadaşlar Bayburt Üniversitesi'ni seçtim sizler için. Bayburt Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği okumak isteyen arkadaşlarımız. Bakalım kaç net olacak? Şöyle. Türkçe için 27.75. Tekrar ediyorum. Aynı 30 derecelerde. Matematik için 5 net yapmış arkadaşlar. Sosyal 13.25 ve fen 0 net. Yani toplam 46 net. Ben Bayburt'ta son yerleşen kişi 46 netle yerleşmiş TYT'de. Hemen şöyle AYT'ye bakalım. AYT Edebiyat 14.25. Yine matematik 2.75, tarih 5.75, coğrafyada full çekmiş. Ve bakıyoruz 28.75. Bakın değerli arkadaşlar, neredeyse son üniversitelerden birisiydi bu. Yaklaşık TYT'de 45-50 netlerde, AYT ise 30 netlerde sınıf öğretmenliğine gidebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu son kişi, tabii ki bunlar değişebilir. O yüzden bakın gördünüz, siz bunları yapabilecek seviyedesiniz. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Hocam ben Türkçe yapamıyorum, hemen Türkçe çalışın. Zamanınız çok fazla değerli arkadaşlar. Bunları çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Eksiklikleriniz üzerinden ilerlemeniz lazım. Çok iyi bildiğiniz konuları zaten biliyorsunuz. Sosyaliniz düşükse sosyali arttırın. Matematiğiniz düşükse matematik çalışın. Ben burada inşallah rehberlik konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ve müthiş rehberlik videoları geliyor. Kanalıma abone olmayı da tekrar unutmayın arkadaşlar. Sınıf öğretmenliğini gördük. Hemen altta yorum kısmına hangi bölümü istediğinizi yazın ve o bölümü sizler için çekeyim ve siz için arkadaşlar müthiş şeyler gelecek. Hadi hep birlikte baktığımızda sınıf öğretmenliğini gördük. Şimdi görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayalım lütfen.